Şeker. Anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Şeker konulu makaleyi sosyal medyada karşımıza çıkan bir paylaşım nedeniyle ele aldık. Paylaşımda eksik ve yanlış bilgiler olabileceğini sezdik, zannettik, düşündük. Yaşamımızda önemli bir gıda maddesi olan şeker hakkında gerçeği öğrenmek istedik. Söz konusu bir meselede gerçek olanı bilip emin olmadan gerçekle uyumlu doğru olanı akıl edip düşünemezsiniz. Dolayısıyla haklı bir yargıya varmak, yararlı bir fikir üretmek, gerçekçi bir hedef belirlemek mümkün değildir. Bu önemli bir zihinsel işletim kuralıdır. Nişasta bazlı şeker üreticisi CARGİLL Amerikan firmasıyla ilgili geçmişe dair haberler daha önceden duymuştuk. Bu firmaya belli ki ayrımcılık yapılmış. Bölge önceden tarım arazisiydi. Daha sonra bu kararla bu proje nedeniyle sanayi arazisine dönüştürülmüş. Çevre kirliliği önemsenmeden 1999'da BURSA ORHANGAZİ'de İznik Gölü kenarına kurulmasına müsaade edilmiş. Sanırım bu şekeri üretmek için suya çok ihtiyaç vardır. Paylaşılan haber aynen şöyle. CARGİLL denen bu firma DNA'sı değiştirilmiş mısırla başka kimyasalları ve cıvayı karıştırarak tatlandırıcı dediğimiz şurubu üretiyor. Ülkemizde satılan %90 şekerli içeceklerde COCA COLA, PEPSI COLA, COLA TURKA, FANTA başta olmak üzere tüm meyve sularında, hemen hemen tüm bisküvi, gofret, çikolata, pastaneler ve marketlerde satılan hazır pasta çeşitlerinde ve de birçok ekmekte bu lanet olası zehiri bizlere yediriyorlar. 3 kuruş etmeyen bu dünyayı 5 kuruş kazanmak için bize zindan ediyorlar.
Bu paylaşımın gerçekliğini anlamak için araştırdık. Şeker Kanunu'na göre sayı 4634, tarih 4 Nisan 2001, kotalar madde 3, nişasta kökenli şekerler için belirlenecek toplam A kotası, ülke toplam A kotasının %5'ini geçemez. Hükümet bu oranı %50'sine kadar arttırmaya ve %50'sine kadar eksiltmeye yetkilidir. Sakaroz kökenli şekerler dışındaki depolanabilir nitelikte olmayan diğer şekerler için B kotası belirlenmez. Ülkemizde kota kapsamında mısırdan nişasta bazlı şeker üretimi 5 şirket tarafından yapılıyor. 2016-17 yılı kotası kapsamında nişasta bazlı şekerin %60'ını CARGİLL ve ortağı Pendik Nişasta Sanayi tarafından, %31'i Amilum Nişasta, %6.4'ü Tat Nişasta ve %4.5'i ise Sunar Mısır Entegre tarafından üretiliyor. Türkiye'de 33 pancar şirketi fabrikasının kurulu şeker üretim kapasitesi yaklaşık 3.6 milyon tondur. Türkiye'de pancar şirketi üretimi ise 2021-2022 pazarlama yılında ihraç amaçlı dahil pancar şekeri üretim miktarı 2 milyon 520 bin tondur. Ülkemizin yıllık şeker ihtiyacı yaklaşık 2.7 milyon tondur. Türkiye şeker ithal ediyor mu? Türkiye 2022 yılının 11 ayında toplam 550 bin ton şeker ithal ederken, ithal edilen şekere 104 milyon dolar para ödedi. İthal edilen şekerin TL karşılığı ise 7,5 milyar lira ediyor. 2018 yılında 10 şeker fabrikası ise 3,5 milyar liraya satılmıştı. Glikoz ve şeker aynı mı? Glikoz basit bir şeker veya monosakkarittir. Vücudumuzun tercih ettiği karbonat bazlı enerji kaynağıdır. Kan şekeri ölçümünde kandaki glukoz miktarını kastederiz. Sakkaroz, şeker kamışı ve şeker pancarı özünden doğrudan çıkarılan doğal bir ürün olmasına rağmen Yüksek fruktozlu mısır şurubunun oluşumu doğal değildir. Sakkarozun yapısındaki fruktoz ve glukozun her ikisi de bitkilerde bulunduğu haliyle doğal yapıda iken yüksek fruktozlu mısır şurubunun sağlık üzerindeki olumsuz etkilerine dair endişeler genellikle içeriğindeki fruktozun iştah ve metabolizma üzerine olan etkilerinden kaynaklanıyor. Pancar şekeri %50 glikoz ve %50 fruktozdan oluşuyor. Nişasta şekerinin içinde ise fruktozun oranı %42 ila 55 arasında olup gerisi glukozdan meydana geliyor. Nişasta bazlı şeker nedir? Nerelerde kullanılır? Yüksek fruktozlu mısır şurubu, alkollü, gazlı, kolalı içeceklerde, tat verici olarak meyve suyu sanayinde, tadı arttırma ve fermante edilebilen özelliği ile de çikolata, şekerleme, tatlı bisküvi ve unlu mamullerin üretiminde kullanılmaktadır. Şekerin her türlüsü zararlı ama kan şekerini adeta jet hızıyla yükselten nişasta bazlı şeker, şekerin en zararlı formudur. İçeriği fruktozdur ve fruktoz sağlık açısından en zararlı olan şeker türüdür. Karaciğer yağlanmasına, iç organ yağlanmalarına ve yüksek trigliserit oranına sebep olabilir. Nişasta bazlı şekerin yol açabileceği diğer hastalıklar ise şöyledir. Obezite, insülin, diyabet, kanserler, yüksek kan trigliseriti, karaciğer yağlanması, kalp ve damar hastalıkları, Alzheimer. Ülkemiz fabrikalarında pancar ve mısırdan şeker üretimi yapılmaktadır. Şeker konusunda artık daha berrak zihinle yararlı fikirler üretebiliriz. Gerçekçi iş hedeflerini, bireysel ya da toplumsal sağlık tedbirlerini belirleyebiliriz. Ali Ara 2015 2 Mayıs 2023. Teşekkür ediyorum.